Evet, konumuz oran orantı. Buradan sonra problemler konusuna girmiş oluyoruz. Şimdi oran orantıda tabi verilen önce oranın orantının tam olarak tanımını bilmemiz lazım. Oran A ve B reel sayılarının en az biri sıfırdan farklı olmak üzere. A bölü B'ye A'nın B'ye oranı diyoruz. Burada da örnekler mevcut ama orantı dediğimiz bu iki tane oranın birbirine olan eşitliği bize orantıyı veriyor. Bu da bir K sabitine eşit diyeceğiz genel olarak. Tabi özelliklerini de burada vererek göstermek yerine direkt sorunun içerisinde net bir şekilde şuradaki gösterdiklerimi tek tek uygulamasını sorularda yapacağım. Şimdi bu tür bir orantıda içler dışlar yaptık. N sıfırdan farklı olmak üzere N sıfırdan farklı olmak üzere ben A dediğim ve B dediğim ifadeyi herhangi bir N dediğim, yani sıfırdan farklı N'ler için genişletebiliyorum. Bu da yine C bölü D'ye eşit olduğunu söylüyor. Yani ben üç bölü dört dediğim ifade normalde altı bölü sekize eşittir. Evet. Burayı da istediğim altmış yani onla K dediğim ya da N dediğim sıfırdan farklı bir değerle genişlettiğim zaman yine buraya eşit olduğunu söylüyor. Zaten sorularda bunu göreceğiz. Mesela bu ikisinin toplamı ne yapıyor? dokuz bölü on iki yapıyor. Bu yine neye eşit olduğunu söylüyor? üç bölü dörde eşit olduğunu söylüyor burada. Bak aynı şey. Yine aynı şekilde iki tane eşit olan oranın, orantının, yani bu oranların eşitliğinin ikisini de farklı olarak genişlettiğiniz zaman yine bu aynı orana eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu ikisinin çarpımı da e, çünkü bunlar mesela üçe eşit, bu da üçe eşit. İkisini çarparsan dokuz yapmalı. Burada da aynısını yapıyor. Dediğim gibi bunlar uygulama noktasında tek tek hepsini göstereceğiz. Şimdi A bölü B, C bölü D, E bölü F orantısı A iki nokta C iki nokta E eşittir B iki nokta D iki nokta F biçiminde de yazılabilir. Ama burada şunu bileceksiniz. A, B ve C sayıları ile dördüncü orantılı olan sayı X eğer A bölü B eşittir C bölü X şeklinde göstermeniz gerekiyor. Şimdi doğru orantıda bir oran artarken diğer oranda aynı şekilde artıyorsa buna doğru orantı diyeceğiz bunlara. Ama ters orantıda bir oran artarken diğer oran aynı oranda azalıyorsa buna da ters orantı vardır demeliyiz.
Bileşik orantıda hem doğru hem ters orantının beraber olduğu orantı şekline diyoruz. Aritmetik ortalama birden n'ye kadar olan sayıların toplamının bu sayı adedine bölümüyle bulunuyor. Geometrik ortalamada birden n'ye kadar olan e, sayıların ya da bu ifadelerin çarpımının kaç tane, n tane ise n'inci dereceden kökünü alınmasıyla oluşan bir ortalamadır. Yine bir A'dan e, birden n'ye kadar olan sayıların harmonik ortalamasını bulmak istiyorsam bir bölü n çarpı bir bölü A bir artı bir bölü A iki artı nokta nokta bir bölü A n şeklinde yapılabilir arkadaşlar. Yine iki sayının aritmetik ortalaması A, geometrik ortalaması G, harmonik ortalaması H ise geometrik ortalamasının karesi aritmetik ve harmonik ortalamalarının çarpımına eşittir diyebiliriz. Tabi bunlar size çok bir şey şu an ifade etmese de uygulama noktasında muhakkak edecektir. Şimdi tek tek bu soruların çözümüne bakalım. Şimdi birinci soruda A üç bölü beş, C A bölü B üç bölü beş, C bölü B iki bölü üç olduğuna göre C bölü A'yı soruyor. Şimdi burada ortak olan B'ler aynı çarpımlar yapmaya çalışacağız. Mesela beş ise beş, üç ise üç ama bunların ortak olanları üç bölü üç ile çarptığım zaman on beş, beş bölü beş ile genişlettiğim zaman on beş olan sayıdır. Yani buradan A bölü B dediğim ifade dokuz bölü on beş, C bölü B dediğim ifade on bölü on beş oldu. Bak B'ler ne oldu burada? Gördüğünüz gibi eşit olmuş oldu. Şimdi benim A belli artık. dokuzun bir katı, B belli artık. on beşin bir katı, C de belli artık. onun bir katı. C bölü A, yani on K bölü dokuz K on bölü dokuz oldu. Şurası. İkinci soru. Şimdi burada içler dışlar yapacağız hemen. üç tane A'nın A artı B'ye eşit olduğu ortaya çıktı. A'yı diğer tarafa attım. iki tane A buradan B çıktı. Yani ben B gördüğüm her yere iki tane A yazabilirim. Topladım üç tane A. Böldüm iki tane A'ya. Cevap üç bölü iki olarak bulundu.
Yine bak ortak olanlar B'ler. Buradaki sekiz, buradaki dört. O zaman ben burayı iki bölü iki ile çarparsam B'yi bulurum artık. sekiz olarak bulurum. O zaman A dediğim ifade beşin bir katı. B dediğim ifade gördüğümüz gibi her iki tarafta da sekizin bir katı ve C dediğim ifade burada çarptığım zaman altının bir katı oldu. A, B, C sırasıyla beş, sekiz ve altının katları olmuş oldu. Dördüncü soruda şimdi A bölü B altı ise dört A B bölü A kare artı altı B kare kesrin değerini istemiş. Şimdi burada A dediğim ifade aslında içler dışlar yaparsak şu şekilde farklı bir kalemle yapalım. Şöyle içler dışlar yaptığım zaman A dediğim ifade altı tane B'ye eşit. Yani ben A gördüğüm her yere altı tane B yazacağım. Şuraya altı tane B. Şuraya altı tane B yazacağım. Şimdi çarptığım zaman yirmi dört tane B'nin karesi bölü altı B'nin karesini alsam otuz altı tane B'nin karesi artı altı tane B'nin karesi yapar. yirmi dört tane B'nin karesi bölü toplarsam kırk iki tane B'nin karesi. Şunları sadeleştirdim. Önce ikiye bölersem on iki, ikiye böldüm yirmi bir, bir de üçe bölünür bunlar. yedi ve dört oldu. Yani dört bölü yedi bizim istediğimiz cevap oldu. Şimdi A'nın B'ye, C'nin D'ye, E'nin F'ye bölümleri dört. A bölü B gördüğüm şuraya, şu kısma dört yazacağım. Buraya dört yazdım. C bölü D gördüğüm şu kısma ee, ne yazıyoruz? C bölü D yine dörde eşit. F bölü E gördüğüm yer ters çevrilmiş. Yani bir bölü dörde eşit. Şurası bir bölü dört. Tamam. Şimdi dört çarpı dört çarpı bir bölü dördün parantezinin eksi birinci kuvveti. Şunlar birbirini götürdü. O zaman buraya eşittir. İçeride sadece dört kaldı. dördün eksi birinci kuvveti. Üst eksi bir ise ters çevir diyorduk. bir bölü dört oldu. Yine aynı şeyi söyleyeceğiz. beş, üç ise bunları eşitlemeye çalışıyorum. O zaman ben burayı, bu kısmı şöyle, bu kısmı ne ile genişletmem lazım? üç ile genişlet. Genişlet. Bu kısmı da beş ile genişlet. İle genişlet. Şimdi üç ile genişletirsem A dediğim ifadeyi üç ile çarparsam altının bir katı oldu. B dediğim ifade artık üç ile çarparsam on beşin bir katı oldu. B dediğim ifade on beşin katı. C dediğim ifade çarparsam yirmi beşin bir katı oldu. Şimdi bunların toplamı dört yüz altmışmış. Topladım kırk altı tane. K dört yüz altmış ise K buradan on çıkar. A'yı soruyor. A da altmış oldu yerine koyarsak. Evet, yedinci sorumuza doğru şöyle ilerleyelim. üç, dört, beş ile doğru orantılı olan üç sayının toplamı iki bin dört yüz. Doğru orantılı. Şöyle doğru orantılı. üç ile dört ile beş ile. Yani üçün katı, dördün katı, beşin katı. Topladık iki bin dört yüz. on iki K iki bin dört yüz ise K buradan iki yüz çıkar. Büyük sayı istiyor. beşin katıydı. K yerine iki yüz koydum. bin yaptı. Şöyle bin. Şimdi burada üçün altına ben üç K yazarsam, ikinin altına iki K yazarsam, dördün altına dört K yazarsam, hepsini sadeleştirirsem bir bölü K, bir bölü K, bir bölü K eşit oldu. Kesin doğru oldu. O zaman bunların hepsini toplarsam dokuz K otuz altı iken K buradan dört çıkar. A'nın değerini soruyor. A'nın değeri üç K'ydı. üç K ise üç çarpı dörtten on iki oldu. Evet, soru dokuz. Şimdi burada bak y'ler eşit. Yani eşitlemem lazım. Burayı üç ile genişleteceğim. Burayın hepsini, buranın hepsini iki ile genişleteceğim. Çarptığım zaman dokuz tane x, altı tane y'ye, altı tane y, dört tane z eşit. Burada dokuz, altı ve dördün sıralama sorduğu için dokuzun, altının ve dördün en küçük ortak katına bakacağım. ikiye böldüm. dokuz, üç, iki. ikiye böldüm bir. üçe böldüm bir, üç. Bir daha üçe böldüm bir oldu. dokuz çarpı dörtten otuz altı yaptı. otuz altı olması için ben buraya dört K, buraya altı K, buraya da dokuz K diyeceğim. K eksi mi artı mı? Artı olacak. Çünkü Z sıfırdan büyük diyoruz. Z sıfırdan büyükse burası dokuz, burası altı, burası dört gibi düşünebilirsin bir verirsen. O zaman Z en büyük oldu. Ondan sonra Y ve en küçük de X oldu. Z, Y, X.
Şu. Geldik onuncu sorumuza. Şimdi A'nın, B'nin, C'nin alabileceği değerler artık biliyoruz. ikinin katı, üçün katı ve dördün katı dört K yazdık. Yerine koydum. dört çarpı A dediğim iki K. Eksi üç çarpı B dediğim üç K artı iki çarpı C dediğim dört K. Burası otuz beş. sekiz tane K eksi dokuz tane K artı çarptım sekiz tane K yaptı. sekiz, sekiz, on altı, dokuz çıktı. yedi tane K otuz beş. yediye böldüm. K beş çıktı. B'yi soruyor. B neydi? B üç K'ydı. O zaman üç K üç çarpı beş on beş. Şu. Burada içler dışlar çarpımı yaparak ilerleyelim. üç tane A, yedi tane B eşit. İçler dışlar yaptım. iki tane B, beş tane C eşit. Şimdi bu B'leri ortak yapmak için burasını, burasını iki, burasını yedi ile genişleteceğim. iki ile çarparsam altı tane A, on dört tane B eşit. on dört tane B, otuz beş tane C'ye eşit oldu. A, B, C'nin en küçük değerini soruyor. Bunlar da pozitif değerlermiş. Şimdi ben altının, on dördün ve otuz beşin en küçük ortak katını arıyorum. Ben önce ikiye böldüm. üç, yedi, otuz beş. üçe böldüm bir, yedi, otuz beş. yediye böldüm bir, beş. beşe böldüm bir oldu. iki ile beşi çarptım on. yedi ile üçü çarptım yirmi bir. yirmi bir ile onu çarptım iki yüz on yaptı. Şimdi demek ki A dediğim ifadeye ben A dediğim ifade iki yüz on olması için yani altıyı iki çarpı üçü otuz beş ile çarpacağım. Buradaki otuz beş ile. Bak on dördü kapat şu iki ile yedinin üstünü. üç ile beş ile çarparsan yani on beş ile çarparsan şuraya K da ekleyelim. iki yüz on yapacak. Bak otuz beş, yedi ile beşi kapattım. altı ile çarpacağım demek ki. altı K oldu. Pozitif değerler olduğu için, pozitif değerler olduğu için toplamı kırk altı K. En küçük olması için K'ya bir verdim. kırk altı yaptı. Şöyle yaptım. K eşittir bir. Şöyle de işaretleyelim.
Şimdi bir sınıfta kızların sayısı, kızların sayısı erkeklerin sayısının yedi katı. yedi çarpı erkekler. Bu sınıftaki öğrencilerin sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi E dediğim ifadeye ben K dersem, bak kızlar kaç K yaptı? yedi K yaptı. Topladığım zaman sekiz tane K oldu mevcut. Demek ki benim ifadem sekizin katı olacak. Bu sekizin katı, bu sekizin katı, bu sekizin katı, bu da katı ama altmış sekizin tam katı değil. O zaman cevabımız altmış oldu. İşte beş katı, altı katı, yedi katı, sekiz katı. Evet, sorular bu şekildeydi. Sorular bu şekilde. Şimdi özellikleri verdik ama özellikleri sorularla uygulamasını yaparak ilerleyeceğiz. Yani buralarda aslında bütün özellikleri bu sorularda görmüş olarak konuyu bitireceğiz. İlk testimiz burada bitti arkadaşlar. Diğer testte tekrar devam edeceğiz tabii ki.